Mira'nın itibar yerlerde, okulda da işleri zor. Neyse ki yanında Zeynep var, ona destek olmaya kararlı. Öte yandan Vahid de boş durmuyor. Cüneyd ve etrafındaki herkesi kullanıp dergâh üzerindeki etkisini artırmanın peşinde. Ama Cüneyd, Sadi Hüdayi ve Zeynep, Vahid'in arkasında kim var, kim yok, öğrenmek için harekete geçiyor. Cüneyd de kitabın sorularıyla bu sır perdesini aralamaya devam ediyor. Okuldaki 10 Kasım törenleri ise, faniler ve diğerleri arasında yeni bir çatışma yaratıyor. Mira artık daha fazla dayanamayıp itiraf etmeye çok yaklaşıyor, babasının durumu onu iyice yıpratıyor. Zaman daralıyor, Mira'yı ve babası Levent'i kurtarmak için de ayrı bir mücadele başlıyor. Bu sırada, Kadir'in gelişi Zeynep'i ciddi bir tehlikeyle burun buruna getiriyor. Cüneyd ve Zeynep ise Vahid'in büyük sırrını öğreniyorlar ama bunun bedeli ağır olacak. Cüneyd uzun zamandır kaçtığı geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacak. Vahid'in tuzağı boşa gitse de, Naim pes etmiyor. Levent ve Meryem evlenme kararı alıyor ama Vahid, Naim'e gizli bir bilgi fısıldıyor, ortalığı alt üst edecek sır ortaya çıkıyor. Alkanlı ailesi kökünden sarsılacak gibi görünüyor. Sonraki bölümde bu olaylar daha da büyüyecek gibi. Levent'e Meryem cephesi bir yandan, Vahid Cüneyd hesaplaşması bir yandan derken izleyiciyi yine bol gerilimli ve sürprizli bir bölüm bekliyor diyebiliriz.